Bu ne ya? Bu kuşlar niye benim yanımdan geçiyorlar? Bak çok yakın geçiyorlar. Bakın. Neredeyse yere sürtecekler. Yani öyle bir uçuyorlar ki. Bakın. Sese bakın. Hadi canım. Şöyle bir yakınlaştırayım da daha bir yakından nasıl olacak acaba? Neredeyse yere paralel bir yarım metre falan kalıyor. Evet. Çok güzel bir çekim ya. Hadi. Oo, içimden geçecekler. Bir dahaki sefere var ya, bu telefona büyük bir tripod gibi bir şey bağlayalım. Ona ne diyorlar? Bu boyacıların kullandığı şey var ya, süpürge sapı gibi olan. O süpürge sapını bağlasak böyle iki buçuk metrelik içlerinden geçerler vallahi. Uf. Hava soğuk ya arkadaşlar. Bir de ben bunları akşam saatine de alıştırdım. Akşam saatine alıştırdığım için de büyük ihtimalle artık karanlıkta da uçacaklar. İbrahim hocamın vay haline. Psikopat bunlar. Hadi bakayım. Konma be. Konma. Konma. Neyse hadi konsunlar bakalım. Merhabalar benim güzel YouTube ailem. Şu an alacakaranlık. Neden? Çünkü ancak müsait olabildim. Kendime çok kızdım. Bu arada patır patır içeriye giriyorlar. Girin bakalım, girin. Hadi. Aferin, aferin. Önce konuyorlar, direkt içeriye giriyorlar. Bunu tabii alıştıracağız. Neyse dostlar, ben şu bizim boncuklara doğru döneyim. Bizim elvanlar, kanatlılar ve elvanlar, yavrusu olanlar gördüğünüz üzere geldiler. Dışarıda yemleniyorlar ama ben şu yumurtalarını göstereyim. Biraz önce Şami'nin yumurtasını fareler yiyor sanırım. Arkadaşlar çözüm bulamıyorum. Ne yaparsam yapayım biraz sıkıntı oluyor. Şu aşağıda yumurtası vardı. Bugün de biraz önce ikincisini attım. Yani bir şey tarafından geveleniyor gibi arkadaşlar. Şu an iki tane burada yumurta olan var. Onlar da beyaz alaca, hani göğ gümüşle alaca Kuyruğu beyazın yumurtaları. Ondan sonracığıma bugün size göstermek istediğim, bakın arkadaşlar. Bu da bizim İstanbullu bir yuva yapmış. Böyle bir güzellikte yuva olamaz. Bakın resmen nakış gibi işlemiş. İki ters bir düz. Anadolu kilimi gibi. Ben asıl size göstermek istediğim kuşların çeşitlerini size şöyle kısaca yaklaştırayım. Bunları hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir türlü kimsenin sahiplenmek istemediği ve en sonunda hanemize hayırlı olsun diyen Aziz Akdağ kardeşimin böyle bana belirttiği yavrular, inşallah bir rahatsızlık, bir hastalık çıkmaz. Bakalım inşallah arkadaşlar burada güzel bir yapıya sahip olur. Bakın biraz yaklaşınca kızacak mı bize? Ya da ışık tuttuğum için rahatsız olmasın. Ben fazla rahatsız etmeyeceğim. Bunların şu anki sağlık durumu iyi. Normalde üç tane yuvamız doluydu yumurtayla ama Şami gene yumurtayı boşa çıkardı. Şu yan tarafta arkadaşlar büyük ihtimalle fareler yumurtaları götürüyor. Ben onları fazla burada rahatsız etmek istemiyorum. En iyisi gideyim. Bunlar dışarıda dolaşsınlar. Aa, postalar içeri girmemiş. Bunlar ne yiyor? Şöyle yakla-, bak yakından göstereyim. Ördekler için suyun içine koymuştum. Onları dökmüştüm. Şu an onları yiyorlar. Yesinler bakalım. Hem içeriye girecekler hem yiyecekler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi içeri gir, içeri, içeri. Dışarı çıkabilirsiniz. Ol-, olabilir. Ben hemen burayı bir kapatayım. Şöyle bir de sıfır beş yapalım. Bunu soran arkadaşlar vardı. Bunu nasıl yaptınız diye. Bu arada arkadaşlar şarjım bitmesin diye powerbank'imle birlikte geziyorum. Burayı kapatalım. Geçsinler bakalım hadi. Hadi bakalım. Nerede bunlar? Uf, gördünüz mü? Ne güzel böyle. İçimizden geçecek gibi hareketler bak. Hareketlere bak, hareketlere. Arkadaşlar nereden baksanız yani kemer boyu, hani bel boyu. Neredeyse bana çarpacaklar ya. Ben şöyle tarlanın içine geçeyim de buradan bakın. Uf. Ses geliyor mu? Kamera kaydında vardır. Neyse, bunlar benim başımı döndürdü. Bugün neler yaptık onlarla ilgili biraz konuşacağız. Arkadaşlar sera için naylon aldık. Tam yirmi milyar yüz kırk milyon tuttu. Vallahi öderken elim ayağım titredi. Bugün buraları birazcık düzelttim. Toplamaya çalıştım. Bu direkler toplanacak. Burada hurdalar var. Hurdaların bulunduğu yer Bayağı bir temizlenecek. Direklerin fazlalıkları temizlenecek. Ardından arkadaşlar şöyle size göstereyim. Fazladan borularımız vardı. Onlarla bir şeyler yapılacak. Fazladan değil aslında. İş bilmezliğimizden dolayı parça arttırdığımız diyelim. Buranın otları da tekrar temizlenecek. Çünkü hepsini yapamadım. yüzde yetmişini yaptım ama of. Sizle konuşurken var ya, şunların gün batımındaki uçuşuna hayranım ya. Evet. Neyse devam edelim arkadaşlar. Daha önceden dolaşmış olduğumuz ana bir şey dikkatimi çekti. İşte bu. Bu ne acaba ya? Arkadaşlar bu başka bir e, kuşun burada tüyleri de benim Serama'nın tüylerine benzemiyor. Şöyle gördüğünüz gibi Serama'nın tüyü değil. Çünkü ben buraya onlarca kez geldim. Şöyle bakayım. Şöyle parçalarına bakalım. Bu başka bir şey. Böyle bir hayvanımız yoktu. Böyle bir kuşumuz da yok. Ama ne olduğunu çıkaramadım. Yabani kuşlardan birisi. Artık burası kuş cenneti olduğu için ne olduğunu bilmiyoruz. Burayı temizledim arkadaşlar. Burası tamamen otlardan temizlendi. Ege'de sağ olsun tırmıkla bunları topladı. Ağaçların köküne koydu. Burayı fidanlık yapacakmış. Burada meyve ağacı yapacakmış. Ben bir bardak su getirtemiyorum. Adam buralara bakın arkadaşlar. El arabasıyla gübre getirmiş. Hadi bakalım. Eğer yapabilecekse ne mutlu ona. Zaten şöyle yan yana gidelim, size göstermem gereken. Garip dostu görüyorsunuz. Neredeyse ev boyuna çıkmış. O kadar küçüktü ki arkadaşlar. O kadar küçüktü ve bu büyümez diyordum ama büyüyormuş. Yapacak bir şey yok. Buranın otları da temizlenecek. Bunu keçi yemişti. Zehirli ağzı var işte, bulaştığı zaman bir türlü iyileşemez, kurur dedikleri malzemeler de böyle büyüdü. Vallahi hoşuma gitti. Ama inanılmayacak bir görüntü ki ilk diktiğim zamanı hatırlıyorsunuz. Bir parmak kalınlığında olan garip dost ağacımız yan tarladan sızan sularla, uyarmamıza rağmen bir türlü dikkat etmediği sularla bu hale geldi. Demek ki her işte bir hayır var. Hiç kimsenin kalbini kırmaya gerek yok. Bakacaksınız filmin sonuna. Şimdi gelelim. Dikkat edek de tuvalet kuyusundan içeriye düşmeyelim. Şu ağacın güzelliğini ve asıl bakın arkadaşlar. Evden daha yüksek garip dostumuz da görüyorsunuz. Bunu da görünce ister istemez buraya yavaş yavaş aşık olmuyor da değilim. Şimdi bir şey daha göstermem gerekiyor. Hep dikkatimi çeken. Şöyle gelelim gelelim gelelim. Hay sizi seviyorum boncuklarım. Bakın arkadaşlar.
Bu kendi gelen çam ağacı. Bunu yaptık. Ben bunu birbirine ördüm. Ördükten sonra da çok güzel bir görüntü ortaya çıktı. Aynı zamanda sardunyaları arkadaşlar yere ekmeye karar verdim. Çünkü çoğalması ve rengarenk olması gerekiyor. Bu arada melek borazanımız tam açmamış. Kokusu geliyor da o kadar değil. Şuradakilerine bakın. Evet. Evet. Mükemmel. Şu görüntüye bakın ya. Harika. Bir de kokusunu alalım. Mis. Mis. Mükemmel. Resmen insanın başını döndürüyor. Bir gün inşallah sizleri de buraya davet ettiğimde gelirseniz bu kokuyu hep birlikte alacağız. Bu arada arkadaşlar Mısır'dan bahsediyorduk. Sürekli bu tarlayla ilgili. Rivayetlere göre dediler ki buraya kimse gelmez. Niye? Çünkü arkadaşlar burada bir dört dönümlük bir arazimiz var. dört dönümlük düz tarlaya biçer döver gelmez. Şu köşeyle şu köşe arası yaklaşık olarak yirmi yedi metre. Bir uçtan öbür uç yüz elli yedi metre. yirmi yediye yüz elli yedi metre arkadaşlar, yeni bir karar aldık. Aldığımız karar, burayı okitsu mandalin yapmayı düşünüyorum. Bu konuda bilgisi olan arkadaş varsa bana lütfen fikir versin. Yoksa yine bu senede boş kalacak. Ekim ayı, dikim ayı, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, bu süreç içerisinde dikmemiz lazım. Bitkilerin uyuyacağı, ondan sonra da uyanacağı, bahara dört elle sarılacağı sistemi oturtmamız lazım. Öbür türlü arkadaşlar boş kaldıkça canım sıkılıyor, moralim bozuluyor. Buraya mısır ekemeyeceğiz. Niye? Çünkü diyorlar ki buraya biçer girmez. Artı bu ilerideki kapıyı da kesmemiz lazımmış. Kapıyı keseceğiz, ne olacak? Ee, biçer döver içeriye girecek. O yüzden arkadaşlar kararsız kaldım. Kararsız kalmak çok kötü. Çünkü Thanos var ya, bir tane şu parmak şıklatmasıyla her şeyi yok eden bir tane e, bilim kurgu filmi kahramanı Avengers'larda. O diyor ya, en zor kararı en güçlü iradeler verir diye. Ben de bu konuda irade konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum. Arkadaşlar sizden ricam, lütfen ama lütfen bu konuda böyle sallamasyon değil de ilerisini gerisini tahmin edebileceğimiz güzel Fikirler verirseniz sevinirim. Okitsu mandalinayı ya da limonu ne dersiniz? Eğer yaparsak çok güzel olacak. Öbür türlü sıkıntı yaşayabiliriz. Ben şimdi bunların yemlerini vereyim arkadaşlar. Yemlerini vermeden önce şu yavrumuza bir bakalım. Elimizde kalan anam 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 anam. Eşşoğlu beş kulak. Tatlılığa bak. Tatlılığa. Bakın arkadaşlar, zeytinli. Zeytinli'den ziyade arkadaşlar sırtı ehlez gibi bir şey olmuş. Seni yerim ben, yerim seni, yerim ehlez. Bakın renkler belli olmaya başlamış. İnşallah arkadaşlar çok tatlı bir yavru olacak. Kardeşiyle inşallah aynı kaderi paylaşmaz diye düşünüyorum. Bu arada diğer videolardan gördüyseniz bizim bu kara nakışlı dişisi, aha bu da erkeği. Aha kendisi zaten görüyorsunuz. Kur yapmaya başladı. Yakında yumurtlarlarsa hiç şaşırmayacağım. Çünkü kara nakışlar çok tatlı oluyor. Lan kara nakışlı her gördüğünü şey yapma lan. Her kuşun eti yenmez. Geç. Davul bile dengi dengine çalar. Geç. Artist. Hah. Eşinin yanında dur. Bu arada arkadaşlar, benim bu dışarıya göndermediğim çiftim var ya, onların yavrusu oldu mu bir bakalım. Onlar kendi haline bıraktım. Dedim ki bir aşk evliliği olsun. Biliyorsunuz bu benim postacı kardeşim olan e, Ahmet kardeşimizin, Ahmet Yılmaz kardeşimizin bana son hatırasıydı. O yüzden arkadaşlar bunları ben hiçbir yere çıkarmak istemiyorum. Beyazın dişisine atmaca vurmuştu. Onun yanında bu çilli de kendini ispat etmişti. O yüzden bunlar eş olarak kalsınlar, hatıra olarak kalsınlar. Bunları sonuna kadar sevelim. Bakalım acaba yavru yaptılar mı? Şöyle. Şuraya bir bakayım. Oo, yavrular olmuş. Bir tane mi çıkmış acaba? Öbürü yok. Şu an ulaşamıyorum çünkü yüksekte ya yer. Bir alayım mı? Bir bakalım. Şöyle çevirelim bakalım. Biraz fazla biraz fazla yüksekte olduğu için Allah Allah garip bir yapıya sahip. İnşallah sıkıntılı değildir. Çünkü ona hiç dokunmadan, herhangi bir kontrolünü yapmadan öyle büyümeye bıraktık. Eğer baka bir bakayım hadi. Nasıl arkadaşlar yapısı? Herhalde güzeldir ya. Çok tatlış. İnşallah anne ya da babasına çeker. Neyse bunu da ışıktan fazla rahatsız etmeyelim. Ve dönelim kümesimizin içine.
Şöyle bakın. Boncuklarım. Abuludiler gidince büyük bir boşluk açıldı. Kanat postaları da verdim. Zaten mülemans da gitti. Az olsun, öz olsun, ideal olsun diye düşünüyorum. Ondan dolayı arkadaşlar biraz daha rahatladım gibi gözüküyor. Su kabağının içerisinde de böyle bunları beslemek çok tatlı. Aslında göletlerinin içerisinde besleyecektik ama hava birden karardı. Bugünlük burada beslensinler. Eğer şey olursa, eğer hani nasıl söylesem, bugünlük beslenmeyi de atlatırlarsa yarın göletlerini de komple bırakacağım. Çünkü kapatmak zorundayım. Etrafta sansar, tilki, çakal, bu üçlü grup var ya, bu Bermuda şeytan üçgeni çok ciddi anlamda dolaşıyor. Dolaştığı için de bir şey yapamıyorum. Hani korkumdan saklamak zorundayım. Güvenliklerini burada saklayacağım. Etrafta bir de yabani bir kedi var. Buraya aslında ördek konusunda arttırsak nasıl olur? Çünkü ördek olayı arttıkça etraftaki yabani börtü böcek olayı azalıyor. Direkt saldırıyorlar. Sizce bu neydi onun ismi? Pekin ördeği alalım mı? Benim niyetim var ama ne dersiniz? Eğer ördek alırsak havuzu da biraz büyütürüz. Daha da güzel olur. Hadi yerinize geçin çocuklar. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Hadi içeriye girin ki videomu bitirebileyim. Yoksa bitmeyecek. Aferin. Aferin. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Şunu kapatalım biraz yavaş yavaş. Kış geldi ya, soğuk da başladı. Ne diyoruz arkadaşlar? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve hepsinden önemlisi bizi biz yapan o güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.